Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zemin Lava oynayacağız. Roblox'ta Zemin Lava oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, 3 saniye sonra başlayayım. Arkadaşlar, harita seçildi, map seçildi. Bunlar ne acaba? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Zemin Lav'da böyle farklı farklı binalar veriyorlar bize. Onların üstüne çıkıyoruz ve bu 40 saniyenin sonunda eğer hayatta kalırsanız sonra map gidiyor arkadaşlar. Sonra da başka bir map seçiliyor ve yeni oyun başlıyor. Zemin Lav böyle bir oyun arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar, şu anda hayatta kalmaya çalışıyoruz. İnşallah hayatta kalırız ya. Arkadaşlar, hayatta kaldık. Nasıl bunun ne olduğunu hala anlamadım ya. Yani. Bunlar ne? Arkadaşlar, ben şey seçiyorum. Bunu. Read. Evet arkadaşlar. Yukarı çıkacağım. Hayır. Aslında ben köprüyü seçmeyecektim. Herkes köprüyü seçti. Arkadaşlar, bu ne? İnşallah aşağı düşmeyiz. Heh, geldik. Arkadaşlar, bence arkadaşlar eğer bu turu da kazanırsa ne yapıyor diyorsanız videoya like atın arkadaşlar. Bakalım hayatta kalacak mıyız? Buradan bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, yine hayatta kaldık.
Cheeseburger.
Evet arkadaşlar, like attınız değil mi?
Cheeseburger. Cheeseburger.
Arkadaşlar hala anlamadım bunu hiç. Hiçbir şey değil bu.
Can I have cheeseburger, please? Cheeseburger.
Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Çok güzel çünkü.
Cheeseburger.
Hala
Cheeseburger. Cheeseburger.
Evet arkadaşlar, şey seçildi. Map seçildi. Ya arkadaşlar bunlarda mı hayatta kalacağız ya? Arkadaşlar bu ne? Aa, arkadaşlar.
Cheeseburger.
Arkadaşlar bu benim üstüme çıktı.
Cheeseburger.
Arkadaşlar. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar bence bu saçma bir seviyeydi. Vallahi
Cheeseburger.
çok sinirim bozuldu. Ya zaten kimse hayatta kalmamış ki.
Cheeseburger, please.
Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eskiden bu paraşütler ücretsizdi galiba. Arkadaşlar ben buradan bir şey alayım. Kaç puanım var? 77. O zaman bu ne, mini yarış pisti. Arkadaşlar şu anda gözükmüyor. Ne oldu? Heh, böyle bir yermiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı çok sevdim sanki. Arkadaşlar eğer böyle bir eviniz olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar nereye? Arkadaşlar daha yüksek bir yer yok mu? Var mı? Arkadaşlar inşallah düşmem. Arkadaşlar niye çıkamıyorum? Çıktım. Arkadaşlar burada niye cam yok? Normalde bir köşkte cam olur. Arkadaşlar cam var da. Yani.
Arkadaşlar camlara bir bakalım mı?
Cheeseburger.
Ama olsun arkadaşlar, şimdi şeyin sırası değil. Cama bakmanın sırası değil. Arkadaşlar ben de onun üstüne çıkacağım. O benim üstüme çıkmıştı. O benim üstüme çıkmıştı. Oh! Hayatta kaldık. Arkadaşlar hiç alamıyoruz onları. Arkadaşlar bu arada bir abone daha kazanmışız. O abone yapan kişiye teşekkür ederim. Arkadaşlar yanlışlıkla düşen plakaları seçtim ama ne yapalım? Herkes seçmiş düşen plakaları. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu hile değil mi? Bu ne ya? Tamam bu ölmüş. Ya bu benim üstüme çıkan değil mi? Gel buraya. Gel buraya. Ben de senin üstüne çıkacağım. Arkadaşlar neredeyse herkes, hiç kimse hayatta kalmadı. Hayır ama oyun hile yaptı. Ben ona üzülüyorum. Hile yaptı oyun. Herkes ölmüş. Hiç kimse hayatta kalmamış. Nobody survived diyor arkadaşlar. Yani hiç kimse hayatta kalmadı. Arkadaşlar kim sürekli bayrak bayrak bırakıyor ya? Bir de başarısızlık sesi çıkıyor. Arkadaş neyi seçsem? Tamam, o piti piti yapacağım. Ya arkadaşlar çok daha seçilmiş. Arkadaşlar hemen o şehre gitmeliyim. Hemen. Hemen. Binaya gitmeliyim. Arkadaşlar binaya gitmeliyim. Binaya gitmeliyim. Allah. Bina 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 bina. Evet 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 evet. Hoppa. Evet evet evet. Arkadaşlar İnşallah hayatta kalırım.
Cheeseburger.
Arkadaşlar, buraya nasıl çıkacağız? Ah tamam, bunu da üstüne çıkayım. Arkadaşlar, belki siz abone oldukça ben böyle harika panda falan gibi ünlü olurum. Yanımdaki oyuncular da galiba şey yazar herhalde. Abone olmayı unutmayın falan yazar. Arkadaşlar, az önce ben double jump mı yaptım?
Cheeseburger.
Çift zıplama yaptım herhalde. Arkadaşlar, neredeyse herkes hayatta kaldı. Arkadaşlar, zemin lav ilk defa hile yaptım yine arkadaşlar. İlk defa.
Cheeseburger.
Şarjımıza bakalım.
Cheeseburger.
Lav harbesi olmaz. Kale kazası olur ama. Acaba. Arkadaşlar, 19'a düşmüş hemen. Arkadaşlar, paraşüt sayesinde. Arkadaşlar, şimdi bir yukarı çıkalım. Arkadaşlar, çok az kaldı lavın gelmesine. Ay! Heh. Arkadaşlar, anca böyle hayatta kalırız ya. Arkadaşlar kaç tane tur var önce? Arkadaşlar, oraya merdiven mi geldi ama yok oldu lavdan dolayı. Arkadaşlar. Aa, hayatta kaldık. İşte budur arkadaşlar, işte budur. Arkadaşlar, o bir 8'i seçiyorum. Arkadaşlar, bu arada bu son tur arkadaşlar, çünkü hızlı şarjım bitiyor. Son tur oynarız arkadaşlar. Sonra da herhalde büyük ihtimalle videoyu bitiririm diyeceğim de arkadaşlar. Sürekli düşüyoruz. Arkadaşlar. Bu ne Sakın üstümden geçme. Oh! Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.